Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Basketbol sahamızın yeni bölümüyle tekrardan birlikteyiz. Şimdi hız kesmeden modelimize devam edelim. Öncelikle sahamızın temiz kalması için sahamıza çöp kutusu da eklememiz lazım ve bundan dolayı güzel bir çöp kutusunu sahamızın hak ettiğini düşünüyorum. Ve de bunun için bir silindir ekliyorum. Edit moda giriyorum. Onda bir silindiri küçültüyorum. Karşıdan bak. Mesela klasik karton çöp modellerinden, çöp kutusu modellerinden yapmayı planlıyorum. O yüzden mesela bunu biraz yükseltmemiz gerekiyor. Ağzı, şimdi bunu median point'e geri alalım. Üst tarafı tekrar seçtim. Ağzını biraz genişlettim. Ve de böyle loop cut atıp bu ağız kısmına getiriyorum. Alt E along normals diyorum. Ya da burada yüzeyleri seçtikten sonra E'ye basıp sağ klik basıp S ve Shift Z'ye basarsam Z ekseninde hiçbir değişiklik olmadan bunu dışarı doğru extrude etmiş oluyorum. Extrude normals dediğim zaman normalları biraz dışarı baktığı için aşağı doğru kayıyor. O yüzden bu daha rahat bir seçenek oluyor. En azından benim için. Böyle içeri doğru küçülterek çöpün buradaki edge gereksiz, bunu silelim. Şimdi çöp kutusuna yanlara tutacak da yapabiliriz. Mesela buraya Shift S ile üç D cursor'ı alayım. Kübümü ekledim. Küçültelim bu kübü. Z ekseninde şöyle alayım. Y'de büyütelim biraz. Bunu şöyle extrude etmek yerine G ile büyütelim. Ve de rahat tutabilmek için buziyi seçip bevel atacağım. Yani bu ve bu bevel'ı iç kısma doğru atacağım ki gerçekten tutma mesafesi vari bir alanımız olsun. Nokta sıfır sıfır bir. Nokta sıfır bir. Aynen. İstediğim şekli elde etmiş oldum. Shade Auto Smooth vereyim. L, Shift S ve üç D Cursor deyip üç D Cursor'ı ortaladıktan sonra Shift S, S X minus one'la tabii ki bunu üç D Cursor'ı almam lazım. S X minus one'la birlikte diğer edge'in yönünü değiştiririm. Bu kısmını da halletmiş oldum. Şimdi kapağını yapalım. Kapak için mesela Shift D ile şunu yukarı alayım. Burayı seçeyim. M dedim. At Center dedim. Kapatmış oldum. L'ye bastım. Hepsini seçtim. Extrude ettim. Hafif bir şu median point'e geri aldım. Hafif bir kıstım. Küçülttüm. Bir daha extrude ettim. Hafif bir daha şey yaptım. Daha sonra tepeye de tutmak için kulp eklememiz lazım. O yüzden şöyle mesela S X beş tane loop cut atsam. Buradan proportional editing'i açıp bunu küçültsem ve de şöyle bir işlem gerçekleştirdikten sonra buradan bu aradaki yüzeyleri silersem, bu ikisini seçtim, F'ye bastım. F'ye basılı tuttuğum zaman zaten takip ederek kapatıyor. Bunu da halletmiş oldum bu şekilde. Şurayı, bunu proportional editing'i kapatalım. Biraz kaldıralım. Şurayı da aslında silmek lazım. Şöyle çöp kutusunda istediğim şekli vermiş oldum. Tabi bu kapağını da çöp kutusunun yanına klasik dayamak lazım. Şöyle. Çünkü bildiğimiz gibi hiçbir çöp kutusunun kapağı üstünde olmaz. En azından çoğu çizgi filmde, çoğu görsel. Kap, çöpü de, çöp tabi şu an çok büyük ama küçülteceğiz. S nokta yedi desem, sekiz, yedi, altı desem, altı iyi. Bu şekilde çöp kutusunu sahaya birkaç tane koyabiliriz diye düşünüyorum. Şu aralara koyarak dört tane yapabiliriz bence. üç D cursor'ı alsam yine. Shift E ile değil tabii ki. Bunu F ikiden çöp diye de adını değiştirelim hemen. Daha yeni eklemişken unutmadan. Edit mode Shift D S X desem, minus bir desem, A desem, S, Shift D S'ye minus bir desem, A desem ve Shift N desem, normallerini düzelsem. Bu şekilde çöp kutularımı da sahaya yerleştirmiş oldum. Şimdi basket potasını yapacağız. Şimdi öncelikle basket potasının nerede olduğunu görmek için tepeden referans resmime bakın. Basket potası burada kalıyor. Bunun için Shift ve sağ klikle üç D cursor'ımı buraya taşıyorum. Ve sonra Shift A'ya basıp bir tane silindir ekliyorum. Shift C ile üç D cursor'ımı geri sıfırlayabilirim. Bunu median point'e alayım. S nokta bir G Z ve şöyle aldım. Şimdi S Shift Z ile bunu inceltebiliriz. Basket potası bu kalınlıkta olabilir. Şimdi basket potası yükseklik olarak taburelerimiz bu kadarsa şu yükseklikte olabilir bence. Bilmiyorum tam yüksekliğini ne kadar yapmalıyız ama tahmini bir şekilde yapmaya çalışıyoruz diyelim. Ve de mesela buraya extrude edelim.
Shift sağ klik atalım. S X sıfır diyelim. Buraya bir bevel ayarlarını tabii ki düzeltmemiz lazım. Ama ondan önce buraya paste Bridge faces dedim. Buraya number of cuts'ı arttırarak veya azaltarak buradan güzel bir eğim yakalamış oldum. Şuna basıp şöyle biraz büyütebilirim. Böyle gördüğünüz gibi bu eğimi rahat ve kolay bir şekilde vermiş oldum. Ve şimdi tekrardan kübümüzü ekliyoruz. S nokta bir dedik. G dedik. Hop, şöyle buraya taşıdık. Bu ikisini mesela bir seçip tekrardan slash'a basayım. Bunlarla özel olarak ilgilenelim. ilgilenelim. Şöyle mesela alsak basket potası şu boyutlarda olur. Şu kalınlıkta olsa şöyle getirsem, bunu da extrude etsek şöyle. Şimdi sırada ön tarafa file yapmak kaldı. File içinde file şu yükseklikte bir yerde olsa, ortalama şurada bir yerde olabilir. Buraya üç D cursor alıp bunu geri silebilirim bu loop cut'ı. Buraya şimdi gelip bir daha bir torus ekleyebiliriz. Ya da torus fazla olur mu? Ya da ekleyelim, torus da yapalım. Torus kullanmayı da görmüşüm. Alt S'ye basıp kalınlığını ayarlayabilirim. Scale küçülttüm.
Şuradan şu dört yüzeyi seçtim. Extrude ettim. Tamam. Shade Auto Smooth attım. Bunu altmış derece yapalım. Şimdi sıra geldi fileyi yapmaya. Shift D dedim, P dedim ya da içinde kalabilir. Şu şekilde aldım. Ya da gerçekten L P selection ayırdık. Bunu en alttan seçip şöyle şu şekilde inceltelim. Ve de şimdi buraya gelip tekrardan Face'ten Face'e poke ettik. Alt C'ye bastık. Insert ettik. Face dedik. Ve çitte yaptığımızın aynısını burada da yapmış olduk. Bu şekilde file görünümünü elde etmiş olduk. Biraz çamaşır sepetine de benziyor ama en kolay şekilde potanın filesini bu şekilde yapabiliriz. Şimdi mesela buradan baktığım zaman referanstan galiba bunları bir joinleyelim, biz birbirine birleştirelim. Şöyle getirsem S ve Shift Z desem. Şimdi mesela potanın gerçeğe daha yakın olduğunu görüyoruz boyut olarak. Ama tabii ki bunu inceltmemiz lazım. Şöyle mesela getirdik. Basket potasının şu tahtasını biraz yüksekliğini arttırabiliriz. Şu fileyi de biraz dikine büyütüp buna da biraz kalınlık verdik mi? Bu şekilde basket potamızı da yapmış olduk. C dedim. Basket potama da Alt D, S, X ve minus bir ile tabii ki bunu üç D cursor aldıktan sonra hop karşıya tekrardan atmış oldum. Ve bu şekilde basket potalarımızı da yapmış olduk. Ve bu bölümde çöp kutumuzu ve basket potamızı yapmış olduk. Sonraki bölümde basket toplarını yaparak modelimizi yapmaya devam edeceğiz. Sahamızı bitirmeye. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.